Herkese merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda elimizde 3 voltluk bir ledimiz var arkadaşlar. Bu 3 voltluk ledimizi 1.5 voltluk bir pille nasıl çalıştırırız, onun devresini çalışma mantığıyla birlikte açıklayacağız. Yapacak olduğumuz devre basit bir boost konvertör, yani DC-DC voltaj yükseltici devre olacak arkadaşlar. Öncelikle bir ledimi şu şekilde 18650 pille çalıştırmak istiyorum. Bu pilimin voltajı benim ledimi çalıştırmak için yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ledimizin ışığı rahat bir şekilde yanmaya başladı. Fakat her zaman elimizde bu şekilde yeterli voltaj olmayabiliyor. Atıyorum otomobilimiz için 12 volt sistemde 19 volt, 24 volt gibi gerilimler lazım olabiliyor. O sebepten ötürü yani burada 1.5 voltluk pili ledimizi çalıştıracak 3 volta, yani voltajın iki katına çıkartma devresini tasarlamamızın sebebi bu. Baktığımız zaman şu an pilime bağlantı yaptım fakat ledimden herhangi bir ışık alamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pilimdeki voltaj buradaki ledimizi yakmaya yetmiyor. Şimdi bir basit devre tasarlayıp oldukça basit bir devre olacak. Burada 1.5 voltluk pilimizle 3 voltluk ledimizi yakacağız. Voltajını iki katına çıkartmış olacağız. Bunun için ilk gerekli olan parçamız arkadaşlar şu şekilde bir toroid ferrit nüve arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlak olanlardan tercih ederseniz devreniz daha efektif çalışacaktır. Şimdi bu devremizin üzerine şu şekilde iki adet kablo saracağım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bu kablolarımızdan bir tanesini saracağız, ardından diğerini saracağız arkadaşlar. Bunların yönlerini de anlatacağım. Şimdi bir beyaz kablomuzu 10 tur sarmak istiyorum. Kablomuzu şu şekilde 10 tur sardım arkadaşlar. Burada beyaz olan kablo bizim sürücü kablomuz, sürücü bobinimiz. Bir de şimdi enerji bobinimizi saracağız arkadaşlar. Enerji bobinimi de 15-20 tur arası bir turda sarmak istiyorum. Bobinimiz şu şekilde tamamlandı arkadaşlar. 20 turda yeşil kablomu sardım. Burada sararken dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar, beyaz kabloyu sardık. Beyaz kablomuzun sanki devamı yeşil kablomuzmuş gibi hiçbir şekilde yön değişikliği yapmadan yeşil kablomuzda beyaz kablomuzu sardığımız yönde devamı niteliğinde arkadaşlar şu şekilde 20 tur daha sarıyoruz ve buradan yeşil kablomuzun ucunu çıkarttık. Bobinimizin tasarımı tamamen bu kadar basit. Burada kablomuzun yönleri oldukça önemli arkadaşlar. Dediğim gibi beyaz kablomuzu sarıp yeşil kabloyu onun devamı niteliğinde yönünü değiştirmeden sarıyoruz arkadaşlar. Bu nokta oldukça önemli. Devremizin sürülebilmesi açısından bobinimizi bir kenara koyalım. Transistörümüzün üzerinden de gördüğünüz üzere C945, sol taraftaki bacağımız arkadaşlar, en soldaki bacağımız emitter bacağı, ortada yer alan bacağımız kolektör bacağı, en sağda yer alan bacağımız da base bacağı arkadaşlar. Şurası base bacağımız oluyor. Şimdi bir düzeltiyorum, transistörümüzü bir yerleştirelim, ardından montajına başlayalım.
Bobinimizden totalde 3 kablo çıkartacağız arkadaşlar. Bunlardan birincisi beyaz kablomuz. Diğer tarafta yeşil ve beyazın birleştiği yerde yeşil ve beyaz kablolarımızı gerçek manada da birleştiriyoruz arkadaşlar. Burası bir ortak uç oluyor. Diğer kablomuz da yeşil kablomuzun ucu arkadaşlar. Totalde 3 kablonun çıkması gerekiyor. 3 bağlantı noktasının çıkması gerekiyor bobinimizden. Şimdi bağlantılarımızı da yapalım. Burada transistörümüzün base'i dedik ki en sağda yer alan bacak. Beyaz kablomuzu transistörümüzün base'ine doğrudan lehimliyorum arkadaşlar. Yeşil kablomuzun tek olan ucunu arkadaşlar, diğer taraftaki ucunu da transistörümüzün kolektörüne lehimliyoruz. Transistörümün emitterine elektrik bağlantısı için bir siyah kablo lehimliyorum arkadaşlar. Burası bizim eksi bağlantımız olacak. Artı bağlantımızsa burada bobinimizin ortak uç diye tabir ettiğimiz ucundan verilecek arkadaşlar. Burası da bizim artı elektrik bağlantımız olacak. Pilimizin artısını buraya bağlayacağız. Şu şekilde çalıştırmak istediğimiz ledimizin artı bağlantısını burada kondansatörümüzün düzeltiyorum, transistörümüzün kolektörüne bağlıyoruz arkadaşlar. LED'imizin eksi bağlantısını doğrudan güç kaynağımızdan gelen eksi hattına bağlıyoruz şu şekilde. Evet, bağlantılarımız tamamlandı. Şimdi pilimizi de getirelim ve devremiz çalışıyor mu bir test edelim. Şu şekilde 1,5 voltluk pil kullanacağız arkadaşlar. Pilimiz az önce de gördüğünüz üzere ledimizi yakmaya yetmiyordu voltajı. Şimdi bir deneyelim. Şu şekilde kırmızı kablom pilimin artısına, siyah kablomu da pilimin eksisine dokundurduğum andan itibaren gördüğünüz gibi LED'imiz gayet güzel bir şekilde kendi çalışma voltajına çıktı ve yanmaya başladı arkadaşlar. Sadece 1,5 voltluk pil kullanarak LED'imize 3 voltluk bir gerilim gönderebildik. Peki burada devremiz ne şekilde işliyor? Hemen onu da merak eden arkadaşlarımız için açıklayalım. Öncelikle burada akımdan yola çıkmak istiyorum. Yine pilimizden çıkan artı akım burada yeşil ve beyaz kablomuza uğruyor. Yeşil kablomuzda geçtikten sonra transistörümüze geliyor. Transistörden karşı şaseye akamıyor arkadaşlar. Çünkü transistörümüz kapalı. Beyaz kabloda yine aynı akım geliyor arkadaşlar ve transistörümüzün base'ine ulaşıyor. Base'ine ulaştığı andan itibaren transistörümüz de doğal olarak açılıyor ve akım geçirmeye başlıyor arkadaşlar. Akım geçirmeye başladığı andan itibaren burada yeşil kablomuzdan da şaseye doğru ciddi miktarda bir akım geçişine izin veriyor. Akım geçişi olduğu andan itibaren burada yönlerine dikkat edelim dedik. Çünkü burada yeşil kabloda akım geçtiği zaman beyaz kablomuzda transistöre doğru değil de transistörden güç kaynağımıza doğru tam ters yönde bir akım indüklüyor arkadaşlar. Burada base'imize giden akım kesildiği için transistörümüz aniden kapanıyor. Bu kapanma sonucunda buradaki bobinimizin üzerinde birikmiş olan, depolanmış olan enerji transistörümüzün üzerinden geçmeyip buradan doğrudan LED'imize yönleniyor ve burada aniden kesildiği için buradaki voltaj arkadaşlar burada yine bobinimizin karakteristik özelliği oldukça yüksek bir gerilim indükleniyor buradaki yeşil kablomuzda ve bu yüksek gerilim şu an LED'imizin çalışma voltajı olan 3 volta kadar yükseltilebiliyor. Normalde burada LED'imiz olmasa çok daha yüksek voltajları ölçebiliriz. Fakat LED'imizin iç direnci bizim voltajımızı 3 volt seviyesine kadar çekiyor ve LED'imizin çalışma voltajını sürekli olarak bu şekilde aç kapa yapan bir transistör yardımıyla oluşturabiliyoruz. Çıkışta arkadaşlar burada gördüğünüz gibi transistörümüz kendi kendini sürebilmekte. Buradaki beyaz sürücü bobinimiz sayesinde kendi kendini açıp kapatabilmekte ve bir rezonans frekansı dediğimiz frekansa kadar yükselip bu şekilde açma kapama işini yaparak burada bir boost konvertör devresinin oluşmasını sağlamakta. Peki nerede kullanılabilir bu devre? Hani abi işte burada 1.5 voltluk pili 3 voltluk LED'i yaktık. İşte nerede kullanacağız biz bu devreyi hemen açıklayalım. Takipçilerimizden biri de bu konuda bir soru sormuş. O sorusuna da ithafen buradaki devremiz aynı takipçimizin sorduğu konuda kullanılabilir. Sorusu şu şekildeydi. Bazı arabaların camlarını açma kapama hızının yükseltildiği, araya bir modül koyulup açma kapanma hızlarının yükseltildiğini sormuş. Bunun devresi ne şekilde çalışır diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde bir sürücü devre yardımıyla 12 voltluk aracınızın camını açıp kapatan motor 12 volt ile çalışmakta. Buraya gelen 12 voltu bu şekilde motora giden iki kabloyu kesip girişine bağlayarak yine devrenizin çıkışına da motora giden kabloları bağlayarak arkadaşlar motorunuzun gerilimini yükseltebilirsiniz. 18-20 volta kadar yükseltebilirsiniz. DC motorlar çok fazla voltaja hassas değildir arkadaşlar. Yani 18-20 voltta da çalışabilir 12 voltluk bir motor ve cam açma kapama hızınız da oldukça yükselir arkadaşlar. İki katına yakın bir hızda açıp kapatabilirsiniz. Buna benzer pek çok devrede de kullanabilirsiniz. En basitinden yine aracınızdaki 12 voltu 19 volta çıkartıp laptopunuzu şarj edebilirsiniz veya çalıştırabilirsiniz. Bu şekilde ihtiyacınız olan gerilimleri bu şekilde yükselterek kullanabilirsiniz. Burada hazırlamış olduğumuz devre bir sürücü devre arkadaşlar. Prototip devre. Buradaki anahtarlama ekipmanımızı, kablolarımızı, bobinimizi yeterli kalınlıklarda gerekli akımları taşıyabilecek kapasitede yükselttiğiniz zaman bura çıkışına da bir adet diyot ve kondansatör bağlayarak gerçek bir boost konvertör yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde videolarımızın detaylı anlatımları da kanalımızın üyelikler kısmında bulunmakta. Eğer bu konularla ilgileniyorsanız ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız videomuzun altında bulunan katıl butonuna tıklayarak ilgili videolarımızdan faydalanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.